Merhaba, hayırlı günler, huzurlu vakitler dilerim bir tanelerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Çekirdek ailem. Sizleri çok seviyorum. Yeni görenler olursa kanalımı takip ederseniz, bildirim açarsanız çok mutlu olurum. Fatoş'tan uzak kalmazsınız. Ben de sizden uzak kalmam bir tanelerim. Ah, kavga var galiba. <laughs> Ama neden bunu yapıyorsunuz? Psst. Heh, neyse. Vallahi bugün size öyle bir çorba yapacağım ki hastalıklara şifa, nefis, bütün sağlık sorunlarınız bir tarafa bırakacaksınız artık bir tanelerim. Müthiş lokanta usulü zerdeçallı mercimek çorbası yapacağım. Böyle bir çorba yok. Bu çorbayı zaten her zaman yaptığım bir çorba ama bu çorbayı Kayseri'ye yeğenimin düğüne gittiğimizde yemekte verdiler. Aklım şaştı. Bu ne, bu ne, bu ne? Mercimek olduğunu biliyorum ama böyle bir mercimek olamaz. Çok çok müthiş. Sordum, soruşturdum hemen. Yani ustasından bu. Ustasından. Vallahi yani tekrar istedik biliyor musunuz? Böyle bir şey yok. Yemeğe bıraktık, ana yemeğe, çorba derdine düştük bir tanelerim. Sizleri seviyorum. Hemen başlıyorum. Ocağımın altını yakayım önce. Bir tane soğan incecik doğradım. Bir soğanımızı koyalım. Her zaman yaptığımız bir çorba ama farkı içindeki müthiş sır zerdeçal. Bu sırrı usta benle paylaştı. Ben de sizle paylaşıyorum. Haydi bakalım herkes bunu yapsın. Bir açın önce <clears throat> zerdeçalın faydalarını okuyun. Aklım şaştı. Yani pek sofralarımızda yok. Niye yok? Çok ilginç yani böyle bir muhteşem gıdadan yani Rabbim bizler için yaratmış. Niye eksik kalalım? Sen niye kapanmıyorsun? Hemen yağ ekleyeyim biraz. Çok fazla değil tabii ki. Üzerine yağ yapacağımız için sadece soğanımızı kavuracak kadar yağ koyuyoruz.
Soğanım kavrulurken hemen mercimeğimi yıkayacağım. Bir su bardağı klasik, eski model bilirsiniz. Bir bardak. Bir de bire yak, ikiye yak, iki yapalım ya. Şaşırmasın, kimse şaşırmasın bir tanelerim. Hemen bol suyla yıkayacağım. Bol suyla yıkıyoruz. Hemen azıcık ekranımı yakınlaştırayım ben. Güzelce soğanımızı kısık ateşte kavuruyoruz. Soğanı her zaman kısık ateşte kavuruyoruz. Bu çok büyük bir püf noktasıdır. Hızlı ateşte soğanı kavurduğumuzda çok kötü bir koku çıkar. Ama kısık ateşte kavurduğumuzda müthiş güzel bir koku çıkar. Bazen misler gibi yemek kokusu gelir, bazen de miden bulanır, bazen yani Allah var bir yemek kokusu gelir, ağır gelir sana. Bu çok önemli. Güzel soğanlarım kavruldu. Şimdi bol suyla yıkadığım kırmızı mercimeğimizi de birazcık kavuralım. Tuzunu da ekleyelim. Damak tadınıza göre tabii ki. 1-2 dakika kavuruyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 su bardağı suyumuzu ekledim. Tam ölçü olsun diye ölçüyle yapıyorum. Kıvamına zaten mercimeğimizin cinsine göre ayarlayacağız. Şimdi kaynamaya bırakalım. Görüyorsunuz canlarım, mercimeğim şişti ve mercimeğine göre değişir dediğim buydu işte. Bakın yine su istiyor. Biraz daha su ekleyeceğim. Siz de kontrol şekilde kaynamış suyunuz yanında dursun. Kıvamına göre ekleyin. Şöyle 2 bardak civarında daha koydum. Ona göre düşünün ama gerçekten mercimeğin çok önemli. Hiçbir zaman mercimekte su tam ölçü olarak verilemez. Ona göre sıcak suyunuz yanınızda olsun. Artık tam pişti. Blender'dan geçirebilirsiniz, mikserden geçirebilirsiniz. Benim bir mikserim vardı, onun motoru yandı. Ben tel süzgeçten geçireceğim. Gerçekten aslında süzgeçte en güzel oluyor mercimek çorbası. Anne usulü tel süzgeçten geçirerek yapacağız bir tanelerim. Nedense süzme mercimek çorbası en meşhur çorbadır. Mikserden geçti veya blenderdan geçti denmez. Ben bir taraftan kaynarken bir taraftan süzüyorum bir taneleri. Biz ustaların yaptığını yapıyoruz. Hiçbir yerde mikserden, blenderdan çekilmiş çorba demezler. Bütün lokantalarda ne yazar? Süzme mercimek çorbası. Biz de süzme mercimek çorbası yapıyoruz bir tanelerim. Görüyorsunuz süzmenin güzelliğini. İşin püf noktasına geldik bir taneleri. Yarım tatlı kaşığı zerdeçal. Birazcık üstüne su ekliyorum. Hemen geliyorum.
Müthiş altın sarısı renginde, mis kokusunda ve tabii şifasını saymakla bitmez zaten. Mutlaka açın okuyun zerdeçal. Yani ben okudum. Onda birini bile hayran kaldım. Hemen zerdeçalımızı da ekliyoruz. Sır sır bu. Ustaların sakladığı sır. Hiç bırakmıyoruz. O kadar güzel bir renk veriyor ve şifası, tadı, lezzetine zaten bayılacaksınız. Hemen bir dakika birlikte kaynaması yeterli. Tereyağımı hemen koydum. Bol tereyağı, bol. Müthiş. <laughs> Müthiş canlarım, müthiş. Buyurun. Lokanta usulü ustaların sırrı burada bir tanelerim. Hemen bir tabaka katayım. Görüyorsunuz çorbamızı altın sarısı bir tanelerim. Afiyet bal şeker olsun. Bunu da anneme hazırladım. Müthiş bir sarılıkta ama ekranda inanın ki o kadar gözükmüyor. Çok üzülüyorum. Çünkü çok fazla sarı, altın sarısı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni görenler, duyanlar abone olursa çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun canlarım.